Herkese merhaba, ben Alper. Oyuncunun Rüyası kanalının hazırladığı yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle <coughs> Fire and Sword'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fire and Sword, Ateş ve Kılıç Lehistan senaryosu. Birinci bölümden sonra ikinci ve üçüncü bölümler kayboldu. Bunun sebebi ise ben bir şey sinirlenince masa üstündekileri silerim. Ve bütün gereksiz şeyleri silerim. O arada sporun 8. bölümü ve bir de bu şey videosu kaynadı arada. İşte anladınız siz. Neler yaptık? 10 askerimiz var, 6 esirimiz var. 2 bölümde baya köy yağmaladık falan filan, adamlarımız öldü. Ben öldüm, ben sürüklendim. Sonra şey durum bu. Şöyle. Ben galiba Varşova'ya şu elimdekileri satmak için gelmiştim. Ama bunlar da fakir galiba. Şöyle. Yok, tuzlar bizde. Bizimle, kalbimizde. Şimdi şöyle, şöyle, şöyle. Biz bu tuzları Zamoşe'ye götüreceğiz. 307 oldu. Yok lan, tereyağı kalsın. Lazım olur. Şunu da ver. Bunu da ver. Bunu da ver. Bunu da ver. Tamam. Evet. Satışımızı da yaptık. Bakalım bir üstümüze başımıza <laughs> alabileceğimiz bir şey var mı? Adam gibi bir şey. Dengeli yatağan. 29K, 27K. Dip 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 dip. Dip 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 dip. Dip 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 dip. Yok burada bir şey. Peki adam gibi bir zırh. Burada da yok. Tamam. Zamoşa'ya gidelim. Adamları özlettik kendimize. Zamoşe var. Smolensk burada. Buraya gidiyoruz. Evet.
Tamam. İnşallah kimse çıkmaz karşımıza. Duş da aldım. Hani cenip falan da değilim. Az kaldı. Girdik. Köy muhtarı ile konuş. Tamam. Yih. Aa, şöyle. Tamam. Belki yardımcı olabilirim. Tamam. Şimdi Smolensk'e gidip kumandanı vergileri düşürmeye ikna edeceğiz. Zaten burada olsa şaşardım. Mına gideyim. Rapor 19 günlük. Yuh. Bizim dünyadan haberi. Neyse. Bu vesileyle de <laughs> gelmiş oldu. Tipimiz bu arada. Hizmetinizdeyim efendim. Ya adam bize resmen artı 20 taler vermemiz için ikna etti be. Bir çıkıp girelim, bir şey olur belki değişir. Şu gece geçsin gireceğim. Tamam. Hadi. Lütfen iyi bir şey olsun. Nasıl başın ağrıdı lan? Neyse. Al. Şerefsiz herif.
Yeah. İyi. Tamam. Bunların bütün görevlerini yaptık. Grupta gelişen adamlar var mı? Bir kişi gelişmiş. Arttıralım bunu. Şimdi buralara yakın bir askeri eğitim kampı, paralı asker kampı var mı? Aynen. Burada tabi birazcık yolumuz uzun, hatta bayağı uzun. Sayımız 12. İnşallah sataşmaz kimse. Tamam. Leh paralı askerleriyle biraz asker almak istiyorum. Piyade alacağım. 5 tane. 5 piyade daha alacağım. İyi, iyi. Birazcık nişancı alacağım. Bir de süvari alacağım. Tamam. Tabii ki yenileyemem ama çok pahalı. Tamam. Sadece geçiyordum diyelim. Ve çıkalım oradan. Birazcık adam aldık. Kaç adamımız oldu? 38. Tüfekli milis. Bazı askerlere daha iyi bir zırh alabilirim aslında. Piyadelere daha iyi bir zırh alalım. Şöyle. 100 talere. Nişancılarımıza da 60 talere. Bir de süvarilerimize de 100 talere. Toler, taler. Artık nereden çıktıysa bu para birimi. Şimdi tekrar bakalım bir adamlara. Evet, daha iyi görünüyorlar en azından. Tamam. Birazcık adam topladım. Ana neden ışınlandı? Neden ışınlandı? What the fuck? Oyunum hacklendi. Neyse. Şimdi gidip ama nasıl ışınlanıyorsun lan sen? Oyunum hacklendi. Neyse. Şu Varşova kralı tahtında mı? Değilmiş. Püh senin. Lehistan. Kral Can Kasimir.
Neyse şu anda kolay kolay pek bir şeylerin karışacağını zannetmiyorum. Bu abidik gubidik insanların, haydutların 38 adamımız var. Gördüğünüz gibi hizmetinizdeyim efendim. Size bir şey soracağım. Birinin yeri. Kral Can Kasimir. Nerede bilmiyorsun. Bir şey derdim sana ama. Galiba esir düştü. Evet, esir düştü. Böyle. Bu da bilmiyorsa eğer esir düştü demek. Bu arada kaç param kaldığımı da bilmiyorum. Cip cibi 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 cip cibi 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 cip. Esir düştü. Maslow bro. Yapma. Hayır. Maslow Brod. Galiba senaryonun ilerisinde orada başka bir görevimiz daha olacak. Kanun ve intikam. Bu görev senaryoyu etkilemez inşallah. Etkilerse seriyi bitiririm. Ya, orada bitiririm seriyi, söyleyeyim. Bu ya hani gelebilirsin. Gelebilirsin istiyorsan. LOL yemedi. Ne yapıyorduk? Yağmalamak. Okey.
Anam. Anam. Kaç. Bir de bunun yağmalama süreci var. Ya bu görev kesinlikle senaryoyu etkiliyor. Bu görev kesinlikle senaryoda olan bir görev. Bu görev kesinlikle senaryoyu etkiliyor. Bu görev senaryoda başka bir zaman alıyoruz çünkü biz. Hatırlıyorum. Neyse. Bir Varşova'ya bakalım. Yok kimse. Of. Gittik senaryoda olan bir görevi aldık ya. İyi var, Lehistan'la aramız düşmedi. Bu kim? Ya tamam. Tamam, bari şunu yakalayalım. Belki bu arada şeyi serbest bırakırlar.
Ya senaryo sıçtı beyler, senaryo sıçtı. Ben o şeyle konuşunca kesinlikle nasıl diyeyim, Lehistan'la da aram düşecek bu görevi yapmadığımı söyleyince. O zaman Lehistan'a alınmayacağım. Senaryo sıçtı. Sen. Hey sen. Kabakulak yorn olabilir misin? Kızsın ama olamazsın. Sen. Yaşlı amca sensin değil mi? Yok değilmiş. Şöyle tüfekle gezelim. Avcı olduğumuz belli olsun. Kim olduğumuz belli olsun. Sizin köyü yapacağınız yeri nasıl bir yer? Çık dışarı. Neyse, havaya bir ateş açtık ama. Tavuk sesi geliyor lan. Oyundan tavuk sesi geliyor. Vay anneciğine. Hiç dikkat etmemiştim bak. Dur, bulduk adamımızı. Bulduk adamımızı. Bakın. Selamun aleyküm. Canım, canim. Hiçbir yere gitmiyormuş. Aslında buna ölsek ne olur acaba? Köylü de öyle izliyor. Neyse. Vilna'dan almıştık biz bu görevi. Götürelim. Kaleye git. At bakıcısı inanılmaz atlar eğitti. Nelly Karpova'yı eğitti. Ödemeyi alalım. Kirli mirli bana ne. Şimdi gidip şu adama durumu izah edelim. İzah edemeyeceğiz o <laughs> zaman.
Yerse ateş açsınlar. Gizlice gir diye bir seçenek yok mu ya? Sikerler böyle oyunu. Çık lan dışarı artık. Aa, ne ibne. Kalesinin dışında şöyle dolanalım o zaman, ne yapalım? Çık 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 çık. Tamam, çıksın. Kral sinirli mi? Yalan. Kral burada bile değil, geri zekalı. Yalancı herif. Tamam. Bari aramızı düzeltelim. Neredeymiş? Go. Go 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 go. Go go. Go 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 go. Oh oh oh. Paralara bak. İyi. İyi, sorun çıkmadı. Çıkmadı, çıkamadı. Çıkmadı, çıkamadı. Görevini yaptık şerefsiz. İçeri alsana bizi. Şerefsiz ya. Neredeydi Çerkesk? Abi ta... Aa, şeyinin şeyinde.
Of. LOL geçtik. Tamam. Kaleye gidelim. Abi video çekiyorsun kesin. Yalan. Video falan çekmiyorum. Yo, video falan çekmiyorum. Çektiğim yalan. Kimse de kanıtlayamaz. Video çekti mi kimse kanıtlayamaz hani. Video falan çekmiyorum. Yanlış şeyi açtım. Video falan çekmiyorum. Kimse kanıtlayamaz. Allah Allah. Nerede bu ibne? Neredesin lan sen? İddiaya var aynen. Bu da esir alınmış. Çocuğun doğum gününü kutlayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu gidişle bu senaryo çöp oldu. Ben Rus senaryosundan mı başlasam? Düşüneceğim onu. Görüşmek üzere.